Merhaba, ben Eymen Yiğit. Bugün sizlere olası bir depreme karşı yanımızda bulun- bulunması gereken malzemeleri anlatacağım. İlk olarak bir deprem çantası. Bunun yanında bir acil durumlarda kullanabileceğimiz bir ilk yardım çantası. Dışarıda kalabilme ihtimaline karşı bir battaniye. Dışarıdaki insanları, dışarıdaki insanın daha rahat bulabilmesi için ve yerimizi belli edebilmek için bir düdük. Çantamızın içinde içecek ve yiyecek de olması gerekiyor. İçecek olarak sadece su yeterli olacaktır. Bisküvi çeşitleri, kuru meyve ve kuru yemişler de koyabilirsiniz. Konserve yiyecekler. Elektrik kesintisine karşı bir el feneri ve el fenerine uygun yedek piller. Tehlike geçtikten sonra evimize evimize gelebilmemiz için evimizin bir yedek anahtarı. Unutma, deprem değil, binalar öldürür. Depremi engelleyemezsiniz ama onunla baş edebilirsiniz.